Hoş geldiniz. Biz dördüncü dersimizdeyiz. Konumuz Hallel Mezmurları. yüz on üç ile başlıyor Hallel, yüz on sekiz ile bitiyor. Biz on altıncı yüz, yüz on altıncı e, mezmurundayız. Şimdi bu mezmur bizi farklı bir duygusal ortama götürüyor. Çok kişiseldir. Bunu yazan şahs eminim ki Davut'tur. Onun sesini duyuyorum içinde, farklı bir ses değil. Ve onun düştükleri dertlerini anlatıyor ve Rab onu nasıl kurtardığını anlatıyor ve dolayısıyla nasıl öveceğini de anlatıyor. Detaylarına inelim. Çünkü bu e, Hallel e, ilahile, ilahisi, e, bu mezmuru kapsaması e, bize bir şeyler vermesi lazım. Çünkü Hallel e, ilahisi İsrail'in en hassas, en zaferle dolu, en çok Rabbin kurtuluşuna e, minnettar oldukları zamanlarda söyleniyor. Bayram takviminde olsun, başka büyük bir coşku ve kurtuluş yaşarlarsa da bunu söylerler. Dolayısıyla Rab onlara ne vermek istedi ki bu ilah, ilahileri, bu mezmurları sürekli söylesinler. Kutsal kitapta bazen e, görüyoruz, mesela bir, bir e, kıyaslama yapabilirsek. Yaratılış kitabı birinci ve ikinci bölümlerinde yaratılış konusunda Tanrı'nın yaratma işinden okuyoruz. Mısır'dan Çıkış kitabında yirmi beşinci bölümünden ta kırkıncı bölümüne kadar Rabbin meskeninin kuruluşunun bütün detaylarını okuyoruz. Birisi iki bölümlük, diğeri de yirmi beşten kırka kadar, yani on altı bölüm gibi içinde bir üç dört bölüm e, altın buzağı konusuna giriyor. Ama o da yine ilgilidir orada. E, bu meskeni e, sanki bütün yaratılıştan daha önemliymiş gibi bir e, yer kapsıyor.
E, mezmurlarda ne okuyoruz? İsrail'de sürekli tekrarlanan sözler okuyoruz. İsrail'de belki Eyüp kitabı yılda bir kere okuyan olur ama sürekli bu mezmurları tekrarlar. Dolayısıyla bu mezmurlar çok özel bir yer kapsıyor ve özellikle bayramlarda en hassas noktalarda daha fazla okunan, tekrarlanan bu Hallel bize çok çok büyük bir önem taşıması lazım. Çünkü bu demek Rabbimizin halkının mentalitesine bir pencere açıyor. Rab bunu verdi onların beyin ve yürek kültürüne, ruhsal kültürüne. Şimdi on altı, yüz on altı. Rabbi seviyorum çünkü o feryadımı duyar. Bana kulak verdiği için yaşadığım sürece ona sesleneceğim. Ölüm iplerine dolaşmıştım. Ölüler diyarının kabusu yakama yapışmıştı. Sıkıntıya, acıya gömülmüştüm. O zaman Rab'be yakardım. Aman ya Rab kurtar canımı dedim. İlk önce bunun genel tablosu. Adam ölmüş mü? Ya da ölmek üzere mi? Biraz Yunus'un e, ilahisine, mezmuruna benziyor. E, ölmüş gibi oldu. Ölüme çok yakın bir durumundaydı. Ve Rab onu balığının içerisinden kurtardı, yeryüzüne geri getirdi. Ölüme çok yakın bir şeydir ki e, ölüme de benzetebiliriz. Şimdi hahamlar neden bu Hallel bu kadar önemlidir diye spekülasyona girdiler, anlamaya çalıştılar, öğretmeye çalıştılar. Ee, önemlerinden biri bu ilahi, bu Hallel ilahisi diriliş, vücudun dirilişini öğretiyor diye söylediler. yüz on beşinci mezmuru bunu öğretiyor. Ölü putlara ibadet eden, umudunu bağlayan işte ölüdür ve ölüm diyarına gidecekler. Ama biz, biz farklıyız. Biz diri Tanrı'ya umudumuzu bağladık. Biz de diri olacağız şimdiden sonsuza dek. İşte diriliş tablosu.
Burada e, sanki Davut bir nevi ölümden ya da ölüme yakın bir durumundan daha doğrusu e, Rabbin kurtuluşunu yaşıyor, dirilişine benzetebiliriz. Diriliş olmazsa da. E, ve bana kulak verdiği için yaşadığım sürece ona sesleneceğim kelimesi yemin ve ant e, diliyle konuşuyor. Yemin ve ant dili. Mezmurları anlamak için bunu hatırlamanız lazım. Mezmurların büyük bir kısmı e, yemin ve ant e, kontekstinde oluyor. ellinci mezmur e, bunun önemini biraz gösteriyor. ellinci mezmur on beşinci ayeti. Sıkıntılı gününde seslen bana. Rab istiyor. Bazen kendi kendimizi mahkum ediyoruz. Ya insan ancak başı derde girince Rabbi anıyor. Ama Rab zaten o dert onun için verdi. Ki onu anasın, seslenesin, gelesin. Seni kurtarırım, sen de beni yüceltirsin. O sistemi görüyorsun. İnsan yürüyor, belki Tanrı'yı düşünmüyor, belki yakarmıyor, belki ihtiyaç duymuyor. Rabbi dert gönderiyor, dert üzerine dert. Ondan sonra yakarıyorsun. Rab kurtarıyor ve sürekli onu yüceltirsin. İşte hayatın dersleri, hayatın okulu. Bu eski antlaşmanın yolu. Yakup'ta da görebiliyoruz değil mi? Sürgüne gönderiliyor, babası onu sürgüne gönderiyor ama bir bereket sözüyle gönderiyor. İlginçtir. Ve o da Tanrı, Tanrı'yı bir görüyor rüyasında ve sonra bir ant ediyor. Tanrı beni buraya geri getirirse benim Tanrım olacak ve bütün kazandıklarımdan ondalığını vereceğim. İşte bir ant, bir yemin. Davut da öyle bir yemin yaptığı için e, yeminine ve andına sadık kalacak. Yaşadığım sürece ona sesleneceğim. Bir duama cevap verdi, sürekli dua edeceğim. Çünkü bu, bu iyidir. Bu iyidir. Rab duyuyor.
Beşinci ayetine gelelim o zaman. Rab lütufkar ve adildir, sevecendir Tanrımız. Rab saf insanları korur. Tükendiğim zaman beni kurtardı. Ey canım yine huzura kavuş. Çünkü Rab sana iyilik etti. yüz on üçüncü mezmuru andırmıyor mu, çağrıştırmıyor mu? Rabbin adı böyledir. Rabbin sıfatları böyledir. Rabbin bana yaptığı da şöyledir. Şimdi bu yine e, ant ve yeminin bir parçası. Rab kurtardığı için ben de mezmurumu hazırlayacağım. Sunakta, Yeruşalim'de, Siyon'da, Rabbin halkı arasında bu övgülerini sunacağım ve kim olduğunu diyeceğim. Kendisine diyeceğim, net söyleyeceğim. Güçlü bir sesle söyleyeceğim. Hallelle söyleyeceğim. Güçlü bir ses, gururlu bir ses, güvenen ve övünen ve öven bir ses diyeceğim. Sen öylesin ki millet duysun ve Rabbe izzet olsun. Rab lütufkar ve adildir. Sekizinci ayetine gelelim. Sen ya Rab canımı ölümden, gözlerimi yaştan, ayaklarımı sürçmekten kurtardın. E bu ayet çok sevilen bir ayet. Ama ben de bunun e, diriliş düşüncesiyle ne kadar yakın olduğunu düşünüyorum. E, şimdi adam düşmüştü. Sürçüp düşmüştü. Çünkü diyor e, ölüm iplerine dolaşmıştım. Ölüler diyarının kabusu yakama yapışmıştı. Adam düştü. Acayip bir dertlere düştü, değil mi? Ondan sonra e, gözlerimi yaştan, adam mutlaka gözyaşları çoktu. Ağlıyordu. Gözyaşları iki çeşme gibi ağlıyordu. Yakardı. Ama gözyaşlarımdan kurtardın beni. Demek gözyaşları vardı. Sürçmek, düşmek vardı. Dolayısıyla canımı ölümden kelimesi ölüm vardı.
Ben demiyorum, adam öldüğünü demiyorum ama ne kadar ölüme yakın geldiğini anlatıyor, değil mi? Ve bu kurtuluş ne kadar bir dirilişe benzediğini ifade ediyor. Sekizinci ayetini okuduk. Dokuz. Yaşayanların diyarında, yani ölümün zıttı, yaşayanların diyarı, ölüm, ölüler diyarı var, yaşayanların diyarı var. Rabbin huzurunda yürüyeceğim. E, tabii ki bu bunu e, yeryüzünde, vadiler topraklarında, Rabbin seçtiği şehrinde, Davut şehrinde, kendi sarayında e, yaşayanlarla beraber yürüyeceğim. Amin. Ama bu e, ölümden dirilişe bu kadar benzediği gibi onun e, yaşayanların diyarına dönmesi de biraz sonraki yaşam, ebedi yaşama da benzetebiliriz. Yaşayanların diyarı, yani dirilecek insanların diyarı, ebedi yaşayacak insanların diyarından bahsedebiliriz. Bir, bir nasıl o düşüncelere, o umutlara itiyor bizi. Bununla beraber çevrilmesi zor olan bir, bir onuncu ayeti var. on, on bir. İman ettim, büyük acı çekiyorum dediğim zaman bile şaşkınlık içinde bütün insanlar yalancı dedim. Ee, Pavlus bu ayeti kullanıyor. Ee, Daha düz eski bir çeviriyle, Yunanca çevirisiyle. Bizim eski Türkçemizi de okuyalım çünkü iyi veriyor, çok düz veriyor. İman ettim, bunun için söyleyeceğim. Pavlus'un dediği gibi iman ettiğim için konuşuyorum. Ben çok düşkündüm. Sonraki satır on birinci ayeti, şaşkınlığımda dedim, bütün insanlar yalancıdır. Ondan sonra hemen eski çeviriden okuyorum. Bana ettiği bütün iyilikler için Rabbe ne ödeyeyim, kurtuluş kasesini alayım ve Rabbin ismini çağırayım. Bunun düşüncelerini birleştirmek çok kolay e, değil ama benim e, fikrimi bir sunayım size. İlk önce yaşayanların e, Memleketine, yaşayanların diyarına döndüm diyor. Yani bu kurtuluşu yaşadım. Ondan sonra geçmişini hatırlıyor. Nasıl bu kadar derde düşmüştü? Nasıl bu kadar ölüme yakın geldi? Nasıl oldu? Konuşuyordu. Konuşuyordu. İmanla konuştuğu için öyle bir derde girdi. Ve düştü. Düştü. Yani günaha düştü anlamında değil. Derde düştü, sıkıntıya düştü. Çok kötü zamanlara denk geldi. Çünkü imanla konuştu. Bu da biraz Pavlus'un kullanımına yakındır. Pavlus diyor biz biz bu ruhla, bu cesaretle e, müjdeyi veriyoruz, iman ettiğimiz için konuşuyoruz ve dirileceğimizi bildiğimiz için durmuyoruz. Ölsek de, sıkıntı çeksek de, e, bu şekilde düşkün kalır, kalırsak da yine e, konuşacağız. Şaşkınlığımda dediğim bütün insanlar yalancıdır. E, o zaman adam doğru mu konuştu? Sormak lazım. Bütün insanlar yalancı mı? Şimdi gerçekleri söylüyor, imanla söylüyor, e, düşkün oluyor, bir şekilde başı derde e, giriyor. İnsanlar ona hainlik yapıyor, ona kötülük yapıyor. Güvendiği insanlar da güvenilecek olmuyorlar. Ve dolayısıyla işte hepsi yalancıdır diye bir e, dibe iniyor. Morali sıfır. Bu kötü zamanlarını hatırlıyor ve Rab bu zamanlardan, bu kötülüklerden, bu ölüme yakın düşmüşlüğünden kurtarmıştır diye işte bir anması lazım, bir düşünmesi lazım. Rab ne kadar büyük bir şekilde onu kurtardı. Bana ettiği bütün iyilikler için Rab'be ne ödeyeyim? on ikinci ayeti. on ikinci ayeti ne karşılık verebilirim Rab'be bana yaptığı onca iyilik için, yeni çeviri.
Kurtuluş sunusu olarak kadeh kaldırıp Rab'be sesleneceğim. Fısıh bayramının yemeğinde bu kadehler vardı. E, dört kadeh, her kadeh Mısır'dan e, kurtuluşlarını anmak için ve gelecek olan yeni bir antlaşmanın umudunu da vermek için dört kadeh de vardı. Geçmişe bakıyordu, geleceğe de umuyorlardı ve diyor bu kadeh alıp da şükredeceğim diyor. Rabbin huzurunda yürüyeceğim. Pardon, on üçüncü ayeti. Kurtuluş sunusu olarak kadeh kaldırıp Rab'be sesleneceğim. Bütün halkının önünde Rab'be aldadı, adadıklarımı, adadıklarımı yerine getireceğim. Yine bir bir e, adakları vardı. Adakları vardı. O kelimeyi arıyordum. E, yemin ve ant dedim. Demek istediğim adak. Adak. Adakları var. Rab'be adadıklarımı yerine getireceğim. Başı derde girmişti. Yakardı. Rab kurtardı. Ama yakardığı zaman bazı adaklar söylemiş Rab'be. Şimdi bu ada, adadıklarını e, yerine getiriyor. Rabbin gözünde değerlidir sadık kullarının ölümü. Yani bunun demek e, istediği sanırım Rab kolay kolay sadık kulunu ölüme teslim etmez. Çok değerlidir onun ölümü. Öldüğü zaman Rab gerçekten istediği için öte tarafa geç, geçiyor. Değerlidir ölümü çünkü Rab kolay kolay kulunu ölüme vermez. Verdiği zaman Rab o iştedir. Ya Rab, ben gerçekten senin kulunum, kulun, hizmetçinin oğluyum. Sen çözdün, çözdün bağlarımı. E, ne demek istiyor kulu, kulunum? E, kul Davut, Davut gerçekten Rabbin kulu ve annesi de Rabbin e, kulu. Neden annesinden bahsediyor? Babası Yesi, çok önemli bir şahs.
E, yedi oğlu vardı Yesi'nin. İşay deniliyor da Türkçe'de, İşay ya da Yesi. Yedi oğlunu e, Şemuel'in önünde serdi ama hiçbirisi Rabbin seçtiği değil. Sekizincisi çobandı, tarlalardaydı, çağırdılar. Neden sekizincisini ilken getirmedi? Neden orada kaldı? E, tabii ki emin olmak mümkün değil, kaydı yok ama sanki Davut bir başka kadındandı. E, ama özel bir kadındı, Rab'be hizmet eden bir kadındı. E, belki ilk eşi ölmüştür İşay'ın, belki bir cariyelik vardı, o dönemde vardı cariyelik. E, ama annesinden bahsediyor. Kulun hizmetçi, hizmetçinin oğluyum, yani bu hizmetçi bayan hizmetçisi. Ya Rab, sana seslenecek şükran kurbanı sunacağım. Rabbe adadıklarımı yerine getireceğim bütün halkının önünde, Rabbin tapınağının avlularında, senin orta yerinde ey Yeruşalim. Yani başım dertteydi, adak ettim Rabbe ve şimdi onu yerine getiriyorum ki bütün millet benim övgülerimi duysunlar, duysunlar. Bu iyi bir şeydir. Bir kere cinlerden kurtulmuş bir kız vardı ve kardeşlerim ve ben biz, biz de söyledik. Bak, imanlı olmadın, Müslüman kaldı. Ama yine de Rabbe şükretmen lazım. Gel şu kiliseye ve bu kiliseye gel ve tanıklığını ver. Rab bunu şunu bana yaptı. Ee, söylemek lazım. Rabbe izzet vermek gerekiyor. Ve son satırı, Rabbe övgüler olsun, yani haleluya. Bu Davut. Ama Davut'un yaşadığı kurtuluş dirilişe benziyor. Ve dolayısıyla biraz Mesih'imizi andırıyor. Zaten Davut Mesih'in atası olduğu için Mesih'e yönelik bir nevi sembol, bir tip, bir e, işarettir.
Ee, ölüme yakındı, Tanrı onu diriltmiş gibi oldu, tamamen yaşayanların diyarına e, geri getirdi. O da Tanrı'nın halkı arasında övgüler sundu. Bunu yirmi ikinci mezmurunda görebilirsin. Çarmıhta olan Mesih'imizi net görüyoruz. Ellerimi, ayaklarımı deldiler. Ama o mezmurun son paragraflarında dirilmiş olan Mesih'imizi görüyoruz ve Rabbin halkı arasında övgüler sunuyor. Ve kardeşlerim arasında övgüler sunacağız, sunacağım ve Rab'be güveneceğim kelimeleri İbraniler ikinci bölümünde İsa Mesih'in insanlığını, insan olduğunu, dirilişinde, görkemler, görkemde yine bir insani bir boyutu olduğunu anlatmak için o ayetleri kullanıyor İbranilere olan mektup ikinci bölümü. Burada Davut Mesih'e benziyor. Dirilmiş olan Mesih ve e, dirilmiş olan Mesih kendi kardeşler arasında babasına övgüler sunmaktadır. Bu e, dördüncü dersimiz. Beşinci dersimiz yüz on yedinci mezmuru, en kısa mezmur ama üzerinde duracağız. Bir ders için üzerinde duracağız. Çünkü çok büyük bir ders vermektedir, büyük bir umut vermektedir.